Herkese merhabalar arkadaşlar. Mutlu, güzel bir ay geçmesini diliyorum herkes için. Biliyorsunuz kanalımda borsa hakkında konuşuyoruz. Öncelikle herkese hoş geldin diyorum tekrardan. Ağustos ayını geride bıraktık. Ee, Ağustos'ta çok video atmadım. Az, açıkçası bundan sonra atacağım videoları şu dönem için söyleyebilirim ki e, ayda bir olarak ya da iki olarak planlıyorum. Ta ki kanalımı biraz daha oturtana kadar, o döneme kadar sadece aylık planlamalarda fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Ee, bu dönemde açıkçası sizlerle ilk paylaşmak istediğim şey Türkiye'de popüler olan ve açıkçası şu anda herkesin e, <laughs> revaçta olarak yatırım yapmayı seçtiği e, bu halka arzlarla alakalı biraz konuşmak istedim. Şimdi arkadaşlar e, bu dönemde bildiğiniz gibi firmalar halka arzda bayağı bir popüler hale getirdi. E, özellikle insanların da buna bakış açısı ya hani halka arza giriyoruz. E, girdiğimizde buradan mutlaka para kazanıyoruz. Hani girelim buradan bir para yapalım. İşte kredi çekelim. Kredi çekerek girenler olduğunu çok görüyorum. Haberlerde de görüyorum. Dışarıda da duyuyorum. E, açıkçası arkadaşlar <clears throat> e, öncelikle herkesin yaptığı yatırıma çok büyük saygım var. Halka arza katılan biriyim. Yanlış anlaşılmasın. Çok destekçisiyim. Çok güzel oluyor. Türkiye borsasındakiler için söyleyeyim. E, Türk borsasının büyümesine faydası oluyor. Tabii ki bu çok önemli bir nokta. Fakat daha önemlisi burada insanlar böyle bu işi kumara çevirmeye çalışıyor. Hani atıyor içeriye işte iki kat, üç kat, yüzde on, yüzde yirmi, işte bir kat vursun, yüze, işte, baş, işte bazılarının hedefi böyle yüzde yüz ellilerde falan. İtirazım yok. Her hedefe saygım var. Her hedef doğru olabilir. Yanlış diye bir şey yok. Fakat e, bu kanalda anlatmaya çalıştığım şey arkadaşlar, e, bu işi profesyonel yaparsanız bir dönemde bir kerede yüzde on, yüzde yirmi almak e, size kazandırabilir bir kereliğine. Eğer tek seferlik bir şey alıp satmak istiyorum diyorsanız evet doğru. Bu hesabı açabilir, bu yatırımı yapabilir, sonrasında satabilir. E, ve bu yüzde on, yüzde yirmi karı alabilir, cebinize koyabilir, geriye çekilebilirsiniz. Ancak bu işi ben daha profesyonel yapabilenlere, daha uzun dönemli, long term yapacakları için açıkçası paylaştığım bir kanal yaratmaya çalıştım. Ben bir day trader değilim, ben bir günlük alsatçı değilim. Veyahut ben daha kısa dönemlerde işlem yapmayı sevmiyorum. Yaptığım dönemler oldu, kaybettirdi açıkçası. Zor bir işlem olduğunu, daha profesyonel eğitimler olsa dahi toplumsal duyguların çok önemli olduğunu burada. Şimdi size göre Türkiye borsasında şu an işler harika gittiği için mi borsa yükseliyor? Hayır. Toplum psikolojisi orada para yatırdığında para aldığını hissettiği ve duyduğu için şu an alım yapıyor. Arkadaşlar bunun çökeceği yüzde kırk, yüzde otuz aşağı, yüzde elli aşağı geleceği dönemler de gelebilecek. İşte burada yakalanacak olduklarını düşünüyorum. Çünkü bilgisizce giriyorlar. Şu anda bir bilgi yok. E, şu andaki e, hissiyat, işte atıyorum içeriye para geliyor. Oh yüzde yirmi, oh yüzde otuz güzel. Ama <clears throat> bir devletsel ciddi bir problem olduğu anda, herhangi bir hastalık, herhangi bir savaş, herhangi bir aksi enflasyonla alakalı. Enflasyon hep var Türkiye'de. O yüzden Türkiye için bunu söyleyemem de.
Yani nasıl diyebiliriz, nasıl örnek versek daha size e, yardımcı olur bilmiyorum ama bu biraz tehlikeli. Bu yolda gitmek tehlikeli. Bir kazan, iki kazan, üçüncü de bir yerde aldığının tamamını ver. Ve bilgisiz olduğun için de böyle battım mı acaba korkusuyla elindekileri sat sallandığında, ilk sallantıda. Ben göreceğim. Bakın bunu çok eminim. yüzde elli parasının yarısını kaybettiğini gördüğünde bir insanın hesabında nasıl korka korka o parayı geri kazanabilmek için, daha doğrusu kalanı kaybetmemek için nasıl satacağını göreceğiz. Yani bunu çevrenizde bu işle ilgilenenlerden çok net göreceksiniz. İşte olayı bu hale çevirmemek istiyorum. Olayı bu halde anlatanlara da çevirmemek istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Bir ev aldınız, bir araba aldınız, kiralıyorsunuz. Herhangi bir mal aldınız, kiralıyorsunuz ve alıp satıyorsunuz. Şimdi e, borsayı niye ev, gayrimenkul gibi düşünebilirim? Çünkü borsa yatırımında e, kira gibi, böyle ben temettücü olduğum için kira gibi geliri seçen taraftayım. Şimdi al satçı da olabilirdim. Yani şöyle düşünün. iki yüz bin lira paranız var, iki yüz bin pound paranız var, iki yüz bin dolar paranız var ve iki yolunuz var. Bir yolunuzda ev alabiliyor, kiraya verebiliyor ve kirasıyla yaşayabiliyorsunuz. Diğer yolunuzda toptan malzeme alıyor, bu malzemeleri satabiliyorsunuz. Şimdi baktığınızda bakın bu ticaretin içinde olan bir e, olay. Borsanın dışına çıktım burada. Şimdi ev aldım, kiraya verdim, kira gelirim var. Çok güzel. Garanti bir gelir, kiracım bana kira ödediği sürece sorunum yok, başım ağrımıyor. Mal aldım, bir liraya aldım, bir buçuk liraya satmaya çalışıyorum. Şimdi emin olun <clears throat> kiradan kazandığımdan daha fazla kazanacağım ben toptan mal alıp satmaya çalıştığımda. Çünkü ticaretin içindeyim. Birinde malım elimde bekler, gıdaysa, sağlıksa son kullanma tarihi geçebilir. Elimde malım kalabilir, riskleri var e, ama kazancı daha yüksek ihtimalle. Daha yüksek olabiliyor. E, ev daha garanti, daha küçük miktarda büyüyor ama garanti. Ama evin paramı koyduğum parayı geri kazanma süresi on on beş yıl sürebiliyor. E, ticaret yaptığımı bunu iki üç yılda geri kazanabiliyorum. Koyduğum paranın tamamını elime tekrar e, artı olarak double yapmış olabiliyorum paramı. Şimdi borsada da aynı. Ben <clears throat> borsa tarafında şunu seçmiş oluyorum temettü yatırımcılığında. Ben diyorum ki ben al satçı değilim. Yani alıp satmıyorum. Ben alıyorum, bekliyorum ve kiramı alıyorum gibi düşünün. Şimdi siz evinizde aldığınızda direkt olarak şöyle mi bir bak beklentiye giriyorsunuz? Ya ben işte evimi aldım. üç ay sonraki kiramın tamamı ya da bir sene sonraki kiramı aldığım kiraların tamamı benim bütün eve verdiğim parayı çıkartsın. Yok, öyle değil. E, temettü yatırımcılığı da öyle değil. Parayı atıyorsunuz. Kira gibi ne kadar paranız varsa o kadarlık bir gelir elde edebiliyorsunuz. Doğru firmayı yakalarsanız gelirinizin e, oranı değişebilir ama temettü yatırımcılığında firmaları çok yanılmadığınız sürece ortalama bir düzende zaten böyle bir sistem diyebilirim sizin için.
İşte eviniz, ev kiralıyorsunuz, evinizi kiracınız kırıyor, yıkıyor, onları yaptırmak zorunda kalıyorsunuz, maliyetleriniz artıyor. Aslında evin içine ekstra maliyet yaratmış oluyorsunuz. Burada da borsanın düşüş çıkışlarını temettü firmalarına böyle hesaplayabiliriz. Açıkçası baktığınızda ticaretin her yolu aynı yere çıkıyor gibi düşünebiliriz. E, bu sadece halka arz edildiğinde firmaları alıp satmakla para kazanmaya çalışmaksa benim için e, temettü yatırımcılığından sonra bahsettiğim al-sat yatırımcılığında evet var. Ama şimdi ben bir mal aldım. Et aldım satıyorum ama ben gıda ile alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Aldım eti, sanıyorum ki bir sene boyunca elimde tutabilirim o eti ya da altı ay boyunca. E, bir süre sonra et bozuldu. Elimdeki malım gitti, doğru mu? Şimdi temettü yatırımcılığında ya da işte growth yatırımcılığı yapan firmalar, e, kişilerde bunları araştırıp biliyorlar. Hangi firmayı ne kadar tutmalı, hangi dönemde çıkıyor, iniyor, bunları araştırıyorlar. İşte temettücüler biliyor hangi tarihte böyle oynamalar oluyordu. yüzde üç, yüzde beş, yüzde on aşağı inmelerde satın alımlar zamanları koyuyorlar kendilerine falan. Ee, şimdi hepsinin bildiği bir şey var. Halka arz edildiğinde firmalar Türkiye'de şöyle bir şey var. Hemen koşa koşa firmadan hisseyi alıyorlar. Dönemi ise kar ediyor. Dönem kötüyse ya da işte yüzde on, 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 üç kere, dört kere, beş kere vuruyor. yüzde elli kâra yakalıyor ama adam sistemi bilmiyor ki. Adam bir tane satış giriyor. Girmiyor. Hakkı ona gelmiyor. Çünkü niye? Adam saati bilmez. Borsaya son işlemi ne zaman girersen ertesi güne sarkarı bilmez. Adam bilmiyor ki. Adam yüzde on çıkarken yani ilk başta girdi ya da yüzde on iki tane vurduktan sonra girdi kar yapacağım diye. iki yüzde on daha vurdu. yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde elli neyse vurdu. Adam kar etti yüzde otuz. Kar da ben alıp çıkmak istiyorum diyor ama yok. Artık çünkü terse döndü. Düşmeye yani satmaya başladı. Alıcıya dedi ki, alanlar dedi ki yeter bana bu kadar kar. Tahtayı kapatıyorum dedi. Eksi yazmaya başladı. yüzde on, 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 on da eksi yazıyor. Şimdi adam bilgisiz. Girmiş içeriye bir para atmış, para kazanmış. Onu alıp çıkmak istedi. Yok, eski yerine kadar üç gün boyunca yüzde on on geri vurdu. Hala ne dibe gidiyor, halen çıkamıyor. Sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? İşte bahsettiğim kar edeyim çıkayım mantığında bilmiyor adam. Saat altıyı kaç geçe girerse satış emrine ertesi güne kalacak. Ertesi güne kaldığında listenin kaçıncı sırasında olacak. İlk satış emrinde listeye nasıl girecek? Bunların hiçbirini bilmiyor. E şimdi adam bunları bilmiyor. Almayı yüzde yüz bilmiyor. Satmayı tuşa basıyor. Sat tuşa basıyor al. Şimdi öyle bakarsa hani bir yüzde yirmi yaptı çıktı tamam kar edip top karınlıysa çok açgözlüyse o karını yapıp çıkabilir. Hani o da bir stratejidir aslında. Hani hep söylemiştim ilk videolarımda bir stratejiniz olması en önemli şey diye. Stratejisi var adamın, diyor ki ben yüzde yirmiyi vurduğumda isterse firma yüzde yüz elli artsın ben çıkarım. yüzde otuz aldım bana yeter yüzde otuz kar diyen adam mesela.
Kabul, bir stratejisi var. İşi bilmese de ticareti biliyor anlamına gelir. Şimdi bizde şöyle bir şey var. Ticaret yapmaz. Hayatında iş kurmamıştır. Yapamaz. Korkar. Ancak e, borsadan o kulaktan duyduğu şeylerle bir kredi çeker. yüz bin lira, yüz elli bin lira ondan içeriye para atar. Sonra oradan para kazanmaya çalışır falan. Abi kabul ediyorum, bakın hiçbir şekilde itirazım yok. Bu da yapılabilir. Ama çok riskli. Yani bilgi çok zayıf, kayıp şey, şimdi herkesin rakamına göre bir rakam söyleyemem ama bazı insanlar için o yüz bini biriktirmek üç beş yıl sürüyor, on yıl sürüyor. Bazı insan da bir ayda bir kazanıyor. Bazı insan hiçbir zaman sahip olamıyor. Geliri hep giderine denk. Şimdi o adama sen kalkıp böyle bir fikir verirsen, o adam hayatını kurtulacağına inanıp böyle bir yatırım yaparsa ve o para yüzde elli gittiğinde adam şöyle bir düşünüp baktığında, abi ben on yılda biriktiriyorum bu parayı. Eyvah yüzde elli kaybettim, ben beş yılımı kaybettim deyip o parayı bir çıkarttığı dakika geçmiş olsun. O insana yazık olur. O insanın birikimine, emeğine yazık olur. Ben bu kanalı, bu videoları bu yüzden yapıyorum. Ben o yüzden e, her seferinde söylüyorum, burası kumar alanı değildir. Kumar gibi konuşanlar, öyle adlandırmaya çalışanlara saygım var. Çünkü işi bilmiyorlar. E, yorum yapmakta çok zorlanıyorlar. Şimdi ben hayatı boyunca futbol topuna vurmadığı halde futbol yorumculuğu yaptığını bildiğim insanlar var. Ben kendi geçmişimde çok uzun yıllar çok iyi levellerde işte dereceli olarak futbol e, oynamıştım. E, çok uzun süre yaptığım bir meslek olduğu için, para kazandığım için zamanında genç yaşlarımda o işten e, ve çocukken de ben okul takımımda kaptanlık yaptım, üniversitede kaptanlık yaptım, Türkiye şampiyonu oldum. İşte amatör ve profesyonel branşlarda futbol takımlarında lisanslı olarak oynadım. Ama o dönemlerde benim takım arkadaşlarım üniversite, lisede e, bunu meslek olarak yapanları görüyorum bazen böyle, ama çocuk hayatı boyunca topa bile vurmadı. Hep bizi dışarıdan izledi. E şimdi ben yorumcu değilim. Çocukluğumu futbola vermiş bir adam olarak yorumculuk yapmıyorum. Futbol yorumculuğu denemedim, yapmıyorum. Yapan insanlar tanıyorum ama hiç top oynamamış. Şimdi <clears throat> borsada da bu tip şeylerle karşılaşıyorum. Hayatı boyunca hiç ticaret yapmamış. Hiç parayla alakalı bir yönetim içine girmemiş. Çevresinden duyuyor. Çocuklar diyor işte gördünüz mü nasıl bir para kazandım? yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli. Evet abi yüz bin lira koysan yüz elli bin lira yapıyor. Abi şimdi adam o elli bin lira diye senin gördüğün farkı belki birikim olarak on yılda atıyor. Belki beş yılda atıyor. Adamın gözünde çok büyük para o. Diyor ki eyvah beni beş yıl öne attı. Ben diyor bir araba alırım, bir motoru, bir telefon, bir şey alırım kendime o ekstra ile diyor. Gidiyor kredi çekiyor. üç ay sonra kapatırım, üç hafta sonra kapatırım. Hayaller kuruyor. E ne oluyor? Adam o bilmediği bir işin içine giriyor. Düşün ki akside yakalandı. Yani üç kere yüzde otuz, yüzde kırk civarında kar eden yüzde onlukları vurdu yukarıya. Adama dedin ki gir. Adam diyelim A firması, A B C firmasına girdi. yüzde kırk vurdu. Firmanın da çıkacağı rakam yüzde altmıştı. yüzde yirmiyi de vurdu. Sonra da yüzde otuz geriye düşecek. yüzde kırk. Şimdi oynamayı anlaşılsın diye söylüyorum. Yani adam girerken yüzde on, yüzde yirmi karını yaptı. Ama artı yüzde kırktaydı zaten firma değerine göre.
yüzde kırk değerini yani onun yüzde kırk yukarıda girdiğini düşünelim normal değerinden. yüzde kırk da girdiği için yüzde yirmi vurdu, o dedi yirmi, yirmi, yüzde yirmi kar ettim. yüz bin lirada yirmi bin lira güzel para. Tık adam normal değerine geldiğinde altmış, yani çıktığı ve normal başladığı yerle beraber ilk anon, anomil değerine, yani yüzdelik değerine, yüzde yüzlük değerine geldiğinde bu adam yüzde altmış kaybetmiş olacak. Bir de bu adam nominal değerinin altına indiğini düşünün, yüzde yirmi, yüzde otuz. Adamın parası eridi. Bu adamın nasıl bir psikoloji ona o parayı altı ay, bir yıl, bazen iki yıl bekletmeyi sağlayabilir? Çünkü adam bilmeden girdi. Ya o yüzden şimdi bu bilgisizlikte bu tip şeyler yapmayı çok doğru bulmuyorum. Yapmaya çalışanları da görüyorum, üzülüyorum, anlatmaya çalışıyorum. Bazen işte en önemlisi inandığınız, güvendiğiniz krallıklar bile böyle şeylerden yıkıldı. İnsanlara inanıp güvenmekle alakalı işte krallar, kraliçeler, prensler, prensesler, bunlar bile, e, bu bütün krallıklar bile bunların içerisindeki bu inançlardan, güvenlerden yıkılıp kırıldı. Büyük işletmeler inanarak, güvenerek kırılabiliyor. Bu tip şeylerde de birine inanırsın, güvenirsin. Paranı onun zarar vermeyeceğine inanırsın. İşte o kişinin de ne kadar bildiği önemli. Bir de gerçekten iyi niyetli mi onu da bilmiyorsun. Şimdi adam A firmasına yatırım yapmıştır. Adam A firmasına yatırım yapılsın, arz talep gelişsin, geliştikçe benim hissem de yükselir mantığıyla insanlara bilgi de veriyor, aktarıyor olabilir. Hani herkesin size doğru şeyi göstermeye çalıştığı garanti değil. Herkes size gerçekten doğru bildiğini anlatmıyor olabilir. Dolayısıyla burada benim söyleyeceğim şey arkadaşlar, halka arzlara katılın. Çok güzel bir yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum bunu. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz bu kanallar. Çok güzel bir yatırım olabilir. Fakat çok önemli bir nokta var. Bilmiyorsanız araştırın. Araştırdıktan sonra girin lütfen. Çok rica ediyorum. Çünkü ee, zamanında büyük paralar kaybetmiş biri olarak bu işlerin öyle sandığınız kadar güzel gitmediği dönemler olabiliyor. O borsaların karaları bağladığı günlerde sizin o biriktirdiğiniz, yıllarınızı verdiğiniz paralarınızın aslında erimediğini ama eridiğini gördüğünüzde çok büyük yıkımlarınız oluyor ve o psikolojik duyguyla satıyorsunuz. O yüzden e, uzun vadeli yatırımları tavsiye eden biri olarak söylüyorum. Halka, halka arza girin ama doğru araçlara girin. Ben Ebebek'te girmiştim. E, şu an açılan Reeder firmasında giriyorum. Halka arzına katıldım. E, Big Chef'te girdim, katılmışlığım vardı. Diğer firmalarda Kale Seramik'te girmek çok istedim, param yetmedi. O dönemde param yoktu. E, fakat niye söylüyorum bunu? Ben girdim ama benim bir hedefim vardı. Ben bu rakamı bulur, tahmin ettiğim bir yer vardı. Orayı buldum ve çıktım. Sonrasında bazısı yüzde olarak çok daha iyi kazandırdı ama bana yeterli bölümü vardı. Ben orayı aldım, çıktım. Fakat sizler için de şunu söylemek istiyorum. E, bugünlerde çok çıkıyor, hiç durmadan çıkıyor, güzel konuşuluyor. Bunlar herkesi içeriye itiyor. Bakın aman silkelenmeyin. Bakın bu videoyu bugün paylaşıyorum. Ee, bundan bir ay içerisinde bir günde e, bu videoyla alakalı tekrar böyle bir video çekiyor olurum. E, aman silkelenmeyin. Yani bu silkelenme bugüne kadar yaklaşık iki aydır yapılan karı alacak olursa yüzde elli yüzde altmışlık bir oynama olur içeride. yüzde kırklık bir oynama olur.
O da çok güzel yeni girenleri. Şimdi zaten bu zamana kadar yılbaşından beri karını alanlar için sorun yok arkadaşlar. yüzde yüzü geçti karlar. Benim yüzde yüzü geçen firmalarım var kar olarak. Ben zarar da etsem zaten kardan zarar ediyor olacağım. Ama adam şimdi bugün duyup giriyor. Halka arz varmış, o varmış, bu varmış giriyor elindeki avucundakiyle. Abi ben karımı yaptım, adamı düzeltmede sokuyorum içeriye belki de, bilmiyorum ki. İşte o yüzden diyorum araştırarak girelim. Uzun vadeli girelim en önemlisi. Ve e, paranızı bir günde kazanmadınız, bir günde de yatırıma harcamayın. Bir günde de yatırım yapmıyorsunuz. Yani bir günde bir yer işletme açsanız, bir, ben bugün bir dükkan açmaya çalışıyorum. altı aydan fazladır boş dükkan bakıyorum. Bakın altı aydan fazladır boş dükkan bakıyorum ve istediğim kalitede, lokasyonda, güzellikte bir yer bulamadım. Ben altı aydır bir boş dükkan bulamayıp da kendime bir dükkan açamıyorsam daha da belki altı ay daha sürecek, belki bir yıl sürecek, bilmiyorum bu süreci. Ama bir şirket alırken ben nasıl bu kadar kolay yatırım yapabilirim? Yani boş bir dükkanı dahi tutarken bu kadar bekleyen bir yatırım durumumuz varken bir yatırım yapacağımız şirketi nasıl bir günde seçebiliriz bir lafla? O yüzden kolay kazanmıyoruz. Kolay harcamayalım. Ee, bir günde zenginlik yok bu işte. Bu işte kumar bölümüne giriyor. İnanmayın, güvenmeyin. Ha, kar alıp çıkmak bunlar çok güzel. Küçük yatırımcı karını alsın, çıksın, çok memnunum. Çünkü hep tahtacı tokatlamasın insanları. Hep tahtacı e, oynamasın insanlarla. Küçük ta- e, yatırımcı da girip alıp çıksın ama işte o da zaten sizi bekliyor. Biraz daha para içeriye sıcak para aktarılsın. Oradaki o silkelenmede alacak adam parasını zaten. Yani diyeceğim şu ki arkadaşlar, e, lütfen bu işe girdiyseniz, benim bu videolarımı izliyorsanız, kısa vadeli planlar yapıyorsanız, benim bu söylediklerimi biraz daha kulak arkası etmeden uzun vadeli yatırımları tavsiye ederim. Küçük küçük yatırımlarınızın bir bölümünü tabii ki kısa vadeli trade'lerinize ayırabilirsiniz. yüz bininiz vardır, yirmisini otuzunu e, kısa vadede değerlendirirsiniz. yüzde yirmi yüzde otuz olabilir bu rakam, yüzde kırk olabilir. yüzde elli yüzde altmışını hep uzun vadede tutun. E, bence doğru olanı budur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Gelecek videolarda tekrar görüşürüz. E, bir videoda Amerikan borsası için çekeceğim yakın zamanda. E, umarım orada da Amerikan borsası, bu Türkiye borsası ile alakalıydı. Genellikle fikirlerimi söyledim. E, girdiğim firmaları, yeni açılacak olan mesela Reeder, şu an on üçünde çekiyorum bunu. E, bugün ve yarın olarak e, halka arzı var. Ben katıldım. E, katılmak isteyen olur, istemeyen olur. Teknoloji firmalarında uzun vadede zarar edeceğimizi düşünmüyorum. Çünkü dünya teknolojik olarak çok gelişiyor. Bugün olmasa da beş yıl sonra o firmaya bugün para zarar da etsem ben biliyorum beş sene içinde teknoloji firmalarından zarar etmem. Dolayısıyla ben Türkiye borsasında vardım, daha önce de söylemiştim. Amerikan borsasına da daha uzun vadeli yatırıyorum döviz kurlarından etkilenmemek için. Ama kısa vadeli trade'lerde Türkiye'de de çok işlem yaptığımı söylemiştim. Aselsan gibi, Koç Holding gibi büyük firmalarda yatırımlarımın olduğunu söylemiştim. Arkadaşlar Umarım sizler de güzel yatırımlar bulur, kendinize iyi paralar kazanırsınız. Ancak her şeyden önce bu kanalları takip ederek, bu tip kanalları takip ederek zarar etmeyi minimuma indirirseniz, bakın zarar etmediğinizde zaten otomatikman kazanmaya başlayacaksınız bir gün. Mühim olan zararı minimuma indirmek. Ben burada size zararı minimuma indirmenin yollarını anlatmaya çalışıyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.